15 kira, işte 5-6 elektrik su 20, işte 30-40 bin lira. Bu adam karısını mı satsın? Ailesini mi satsın? Çocuğunu mu satsın? Ya niye sen buna engel olmuşsun Tayyip Baba? Almanya şeriatı uyguluyor. Biz gavur diyoruz ya. Almanya şeriatı uyguluyor.
Yeni Zelanda, Norveç, İsveç.
Bak. Almanya şeriat neyse amca sen konuş. İşte ha. Ya bu ne terbiyesizlik ya. Ya 4 yıl çalışıyor emekli oluyor ya. Allah sizin belanızı vere ya. Ya ayıptır ya. Ya 4 yıl çalışırsın emekli olursun. Ya ayıp değil mi? Bir de oradan emekli para alırsın. Bir de orada alırsın. Ben sana hakkım zehir zıkkım olsun. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Rabbim size iyi bir morfin yapsın. Ömür boyu kendinize gelemeyesiniz.
Peki geçenlerde bir Sakarya AK Parti milletvekili Lütfü Bayraktar sanıyorum dedi ki 73 bin lira maaşı var milletvekillerinin.
Evet.
Bu 73 bin lira bize yetmiyor dedi.
Zıkkımın kökünü yesinler. Cehennemin dibini yesinler. Yetmiyorsa ya zaten her şey bedava size. Şimdi milletvekili şuraya geldi para mı alıyorlar? Otele git.
Ama diyor biz diyor düğünlerde taktığımız altınlara yetmez bu para diyor.
E ben de o zaman Ramazan'da adresini al, ben verem sen ver ona.
Öyle mi?
Sadaka fitre verem ben onlara. Vallahi verem.
Meclise gönder abi, adresi meclis.
Ya gerçekten ihtiyacı varsa yollu yap. Çünkü Allah bana bir ev 100 veriyor.
Yetmiyor diyor abi adam.
Zıkkımın kökünü yesinler.
Geçinemiyoruz diyor abi.
Yazıklar olsun size. Gerçekten yetmiyorsa. E peki 10 bin, 11 bin lira alan nasıl yetiyor? Bir de
Statü farkı.
15 lira, biraz ağır konuşacağım. 15 kira, işte 5-6 elektrik su 20, işte 30-40 bin lira. Bu adam karısını mı satsın? Ailesini mi satsın? Çocuğunu mu satsın? Ya niye sen buna engel olmuşsun Tayyip Baba? Niye engel ol? Gel lan buraya. 15 ne lan? Senin kiran 3 lira. Bitti nokta. Devlet 18 yaşındadır. Nokta. Ha 10 bin liraya vergi, kiraya mı verdi? Ver. %60 bir vergiyi al. O 60'ı da kiracıya ver. Ben de senin elini ayağını öpem. Ya senin gücün yetmiyor mu? Ya sen zavallı mısın? Zavallısın o zaman. Ben oyumu da verdim. O zaman zavallısın. Niye sen? Sen bu 15 lira kira yaptığında gel lan buraya. 15 lira nedir ya? Bu adam ailesini mi satsın? Ha? Ha? Tabii ki. Avrupa.
Yani şimdi onu diyebilir mi sizce yani?
Ha?
Mesela bir dakika.
Der, der. Der.
Tamam abi.
Derse der.
Ama ev sahibi 3 bin liralık kirasını 15 bin lira yaptı.
Tamam.
Bir dakika abi.
Tamam.
Sorumu sorayım abi.
Tamam. Sor.
Abi devlet de akaryakıta yaptı. Doğalgaza yaptı %200'ün üstünde. Efendim motorlu araçlar vergisini 2 defa aldı. %100 yaptı. Peki nasıl olacak abi?
Adamın 300 bin liralık dairesi 3 milyon oldu.
5 milyon oldu.
5 milyon oldu. Şimdi adam 15 bin lira yapar abi 3 milyonluk dairesini.
Zamanı geldi mi? Depremden 2 ay önce Malatya'daydım. Aksoğanoğlu Zafer Turizm var. Babaları çok iyi bir adamdı. Benim bacım onların kiracısı. O öldükten sonra oğlu arıyor. 3 liralık evi 7 lira yapmış depremden önce. Annem diyor bundan geçiniyor. Annem bundan geçiniyor. Şimdi sabah çadırda çorba aldı.
Ev gitti.
Sabah çadırda kuyruğa girdiler. Yerle bir oldu. Televizyondaki gibi değiller onlar. Ben 4 ay bir fiil dağıttım burada kayıtlı.
Yani o zaman şöyle abi gidelim. Yani şimdi bu kiraların bu vaziyete gelmesi kişisel olarak durmayalım da genel olarak bu ev sahiplerinin suçu mu yani kiraların bu duruma gelmesi?
Abi ev sahibinin suçu, devletin suçu, devletin suçu, ev sahiplerinin suçu.
Bunun sebepleri ne abi? Niye bu hale geldi abi? He?
<clears throat> Hepimiz suçluyuz.
Aynı ev sahibi 5 yıl önce sen kiracıydın, 1000 liraydı senin kiran.
He?
Zam zamanı geldin 1075 diyordu, 1080 diyor, 1100 diyordu.
1100 lira, 1100 lira. En kralı.
Peki şimdi niye böyle diyor abi? Bunlar zalimleşti mi yani?
Ya zaten hırsız zalim.
O zaman hayır hayır o zaman değildi de bu ev sahipleri.
Şimdi ne oldu?
Şimdi mi zalimleştiler onu soruyorum abi.
Demek ki bir bozukluk var.
He?
Bir bozukluk gidiyor. Allah sonumuzu çalıyorlar. Allah sonumuzu hayır eder abi. Eksik çok.
Neden bu hale geldi abi işte yani?
İşte abi diyorum ya.
İşte ev sahiplerine bağlıyoruz. Marketteki fiyatları marketçilere bağlıyoruz.
Güzel.
Manavcılara, efendim sebze meyve fiyatlarını çiftçilere bağlıyoruz. Suçlu kim abi?
Şimdi ya abi devletimizin çok eksiği var.
Bana suçluyu göster abi.
Mesela Bayrampaşa'da kavun 15 lira. Bayrampaşa'da o 13-14 lira. Üsküdar'da daha para olması lazım değil mi? Lüks bir yer. 10 lira. %50 orada fark var. Ya bizler bozuğuz bozuk.
Serbest piyasa abi.
Abi serbest. Ya biraz da merhametli olacağım be.
Yani tabii ki.
Ya bir ahlaklı olacağım be.
Tabii ki yani.
Ne yapayım ya?
Tabii ki yani.
Allah Allah.
Tabii ki.
Serbest oldun diye siboplamayacaksın abi.
Tabii ki. Ben bunu söylerken onlar da bunu yapsınlar anlamında zaten söylemiyorum. Ama şartlar bu hale gelmiş, onu anlatmak istiyorum. Engelleyemezsin bunu.
Ben şunu gördüm.
Abi domino taşı gibi bunu engelleyemezsin. O onu yıkıyor, o onu yıkıyor, o onu yıkıyor.
Ben şunu gördüm.
Sen yarın ev sahibi ol, aynı 15 bin lira sen de vereceksin kiraya. Buna inanıyorum yani.
Yo.
He, belki de 20 yapacaksın.
Benim Malatya'da evim vardı, kaça oturuyordu biliyor musun?
Evet.
500 lira. Depremden önce 500 lira. Ramazan'da da para almıyordum. Abim de arıyordu, dedi ya durum iyi de git.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz hep kötüleri konuşuyoruz. Şimdi şu anda Türkiye'de eğer merhametli ev sahipleri olmasa, bak merhametli ev sahipleri olmasa şu an Türkiye'de bir acayip bir barınma krizi çok daha patlak verir.
Çok çok çok.
Çünkü neden? Hala da düşük kiralarla oturan kiracılarımız var.
Çok.
Merhametli ev sahipleri sayesinde onları konuşmuyoruz.
%5. 100. Ayhan abi %5'e.
Eğer bu ev sahipleri onu yaparsa ortalık ne olur biliyor musunuz?
%5.
Şu anda ev sahipleriyle kiracı Evet, ev sahipleriyle kiracılar arasındaki problemlerden haberiniz var değil mi?
Bekliyor. Pusuda bekliyor bak. Tabii.
Kavgalardan, cinayetlerden, mahkemelerden haberiniz var değil mi?
Dolu dolu dolu. Bu seviyeye getirdiler.
Bu daha üst seviyelere çıkar yani. Onlar da yapsın.
Kiracıya desteği devlet verir. Mal sahibinden beklemeyeceksiniz. Almanya'ya gidin bakayım. Adam diyor ki ya bu ev diyor sana diyor küçük diyor. Gel sen diyor büyük eve yerleştireceğim diyor. Bu ev sana olmaz diyor.
Şimdi
Yani o sen de onun gibi yap.
Almanya şeriatı uyguluyor. Biz gavur diyoruz ya. Almanya şeriatı uyguluyor.
Yeni Zelanda, Norveç, İsveç.
Bak. Almanya şeriat neyse amca sen konuş.
Şeriata kimse dayanamaz abi.
Şeriat kanundur.
Şeriatın bir maddesi.
Heh, dürüstlük. Neyse ya neyse boş ver. Ben
Abi o şeriat değil. O sosyal devlet.
Sen devam et abi.
şimdi
Almanya'da başa geçenler yardım ülkeyi yönetmek için geçiyor.
adam hırsızlık yapmıyor.
Bizde malı götürmek için başa geçiyorlar.
Esnaf hırsızlık yapmıyor. Almanya'da. Her Alman hükümeti bütün iş yerine ortak. %50'sini alıyor. Para lazım oldu mu da gömüyor, al diyor. %0'la, %1'le, komik bir rakamla.
Fakirden değil değil mi? Zenginden alıyor.
Ya zenginden alıyor.
Bizde fakirden alınıyor.
Ondan sonra Almanya'da insanlar çalışıyor. İnsanlar dürüst. Adam bir işten çıkıyor bir işe gidiyor. Bir işten çıkıyor bir işe gidiyor. Kadınlar bir işten çıkıyor bir işe, gezmeye, yemeye, içmeye fırsat bulmuyor. Ben yalan konuşmayayım.
Ya abi bir ay buraya tatile gidiyor. Yapma gözünü seveyim.
Bak bir dakika sen baba bu ne?
Al burada adam memleketine gidemiyor ya.
Almanya.
He baba bu ben yalan konuşmam. Ama gel bir ay buraya krallar gibi yaşıyor. Ama hakkı.
Onlar hayat düzenini öyle kurmuşlar.
Mesela
Ama adam hafta sonuna tatil programını yapıyor. Değişik zamanlarda değişik ülkelere 3 ay sonrasına 2 ay sonrasına programlarını yapıyor.
Günde kaç saat çalışıyor?
abi eşek abi bak.
Akıllı davranıyor. Akıllı davranıyor.
Abi eşek gibi çalışıyor affedersin. Aslanlar gibi yiyor.
Bizde normalde 45 saat ama 60 saat çalışıyor.
Çocuk da çalışıyor, karı da çalışıyor, hepsi kızı da çalışıyor. Bizim burada
Sabahleyin geliyor garson, gecenin 12'sinde gidiyor. Almanya'da bunu yapamazsın.
Hayır, doğru söylüyorsa biz de burada eşek gibi çalışıyoruz ama bir şey.
Almanya'da bunu yapamazsın. Almanya'da maaşı yok.
Tatile de gidemiyoruz.
abi ya eksiklik var.
Ücret saat. Sen burada 10 saat çalışıyorsun, 10 saatin parası.
Şimdi bak bir evde 3 kişi çalışsa geçinirsin.
Sabahın 8'inde akşamın 12'sine kadar çalışıyor.
Orada 3-4 kişi çalışıyor.
Tam biz de burada seneye seneye çalışıyoruz.
Abi burada kira fiyatı asgari ücretin üzeri, sen ne konuşuyorsun yani?
Ya ben ne diyorum?
Dayı
Çalışacaksın diye ya çalışacaksın.
Doğru söylüyor. Doğru.
Biz de eşek gibi çalışıyoruz ama tatile de gidemiyoruz.
Lafın gelişini söyledim yani. Sen de galiba beni anladın değil mi ne demek?
Neyse sonuçta dürüst olacaksın, çalışacaksın.
Eyvallah. Peki teşekkür ederim.
Sizleri seviyorum.
Sağ ol.